Spor Toto Süper Lig'in 30. haftasında cumartesi günü deplasmanda Akhisar Belediyespor'la karşılaşacak olan lider Beşiktaş'ta hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Nevzat Demir tesislerinde teknik direktör Şenol Güneş yönetiminde gerçekleştirilen antrenmanla hazırlıklarını sürdüren siyah beyazlı ekipte oyuncular çalışmalarına ısınma koşusu ve yenileme çalışmasıyla başladı. Ardından 5'e 2 top kapma, dar alanda kontrol pas ve taktik çalışan siyah beyazlı ekip yaklaşık 1,5 saat süren antrenmanı çift kale maç ve şut çalışmasıyla tamamladı. 69 puanla ligin zirvesinde yer alan ve en yakın takipçisi olan Fenerbahçe ile arasında 5 puan fark bulunan siyah beyazlılarda mutlak galibiyet hedeflenirken teknik direktör Şenol Güneş öğrencilerini 3 puan parolasıyla hazırlıyor. Siyah beyazlı ekip Akhisar Belediyespor maçı hazırlıklarını yarın öğle saatlerinde gerçekleştireceği antrenmanla tamamlayacak ve ardından Manisa'ya hareket ederek kampa girecek.